Çolağımla Garip için biz çok güzel bir çözüm bulduk Pınar Apartmanı olarak. Bizim bu otopark girişlerimiz açık. Ee, buraya dedik ne yapabiliriz çolaklar için? Buraya demir kapı yaptırmak için konuştuk ve öyle bir çözüm bulduk. Şimdi buraya demir kapı yaptırıyoruz.
Garip, oğlum, sıkıldın mı annem sen? Garip, sıkıldın ama güvendesin annem artık. Artık gözüm arkada kalmayacak, rahat edeceğim. He? Artık rahat edeceğim annem senin rahatlığın için. Bak orası daha rahat senin için. Koskoca bahçe. Ha Garip, sıkıldın mı annem sen? Çolak. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum. Sıkıldın mı annem? Ay, ay, ay. Oy hareketlere bak ya, hareketlere bak. Ay çolağımın mavi tasması, Santana'mın da kırmızı tasması varmış. Ay. <laughs> Hadi oynayabilirsiniz rahat rahat. <laughs> Çolakla Garip'in yaşayacağı yer burası. Suları şurada. Yani böyle büyük bir bahçemiz var. Allah'tan komşularımız da buna razı geldi. Ha, çolaklar da burada. Kapımız yapıldı. Baksana çok güzel oldu kapımız. Bak mis gibi olacak, mis gibi. Çolak mis gibi olacak benim oğlum. Değil mi oğlum? Ay, ay, bembeyaz olmuş ya. Benim oğlum simsiyahmış ya. Kahverengi duruyordu. <laughs> Oy nasıl güzel olmuş oğlum. Güzel olmuşsun lan. Çolak.